Ayetleri kendi nefsimize göre yorumlamayıp, Allah adına iftira atmamamız için özellikle biz tefsir, fıkıh, ilmihal, akaid okuyoruz. Mesela, bir insan Kur'an'da abdest ile alakalı ayet görse, abdestin nasıl alınacağını Kur'an'dan öğrenemez. Abdestin asıl açıklamasını Resulullah'ın yaşantısından, hadislerden öğreniriz. Aynı şekilde ayetlerin ilk açıklayıcısı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bundan dolayı da biz Kur'an'da yüzeysel olarak mealden kendimize göre hüküm çıkaramayız. Kur'an'ı açıklamada referansımız hadisler, sahabeler ve bu yolu takip eden müçtehidlerdir. Meal ile hüküm çıkarmak insanı Allah adına iftira atmaya götürür, ayetin nüzul sebebini iyi bilmemiz gerekir. Tağut kavramını istismar edip Allah adına iftira etmemek için açıklamada paylaştığım linklerde tağutun asıl manasına, bize ne anlatmak istediğine dikkat etmek lazım. Allah muhafaza, ayeti yanlış yorumlayıp sonsuz cehenneme müstahak olmamak, Müslümanlara kafir diyerek sapıkçasına tekfir etmemek gerekir. Allah bizi bu bidatçı sonsuz cehennemi göze almış Vahabilerin yolundan muhafaza eylesin. Kardeşim, videoyu paylaş. Durma, paylaş.